Bizzat yapacaklarımızı söylemek için karşınızdayım. Şu andan itibaren emeklilerin bayram ikramiyesi asgari ücret kadar, yani güncel tutarla sekiz bin beş yüz liradır. Unutmayın, sekiz bin beş yüz liradır. İktidara geldikten sonraki Kurban Bayramı'nda sekiz bin beş yüz lira ikramiyenize ilaveten bu Ramazan Bayramı için oluşan altı bin beş yüz liralık fark da ek ödeme olarak hesaplarınıza yatacak. Önümüzdeki Kurban Bayramı'nda banka hesabınıza tek seferde on beş bin lira yatırılacak. Şimdi hemen bağıracaklar, biliyorum. Vay efendim, parayı nereden bulacaksınız? Para yok diyecekler. Para var emekli kardeşim, para var. Sana gelince yok diyorlar ama beşli çetelere, beş altı yerden maaş alanlara, beslemelere para var. Ben o paraları hukuk yoluyla alıp senin cebine koyacağım. Sen hiç merak etme.